Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Modelistlik hakkında konuşalım.
Çok güzel. Bugünkü konuğumuz eğitmen ve modelist Sultan Özkan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ee, İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz seksen iki İstanbul doğumluyum. Bakırköy Anadolu Kız Meslek Lisesi iki bin mezunuyum. Hazır giyim bölümü. E, meslekim, öğrenimi tamamladıktan sonra, e, belli kişiler ve ilgili kurumlardan eğitimimi alarak tamamladım.
Çok güzel. Modelist olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma noktası yaşadınız mı?
Bir kırılma noktam oldu. Evet, aslında modelistlik mesleği tamamen benim hayatıma spontane olarak giriş yaptı. E, ben hep böyle çocukluğumdan beri hayalim öğretmen olmaktı.
Evet.
E, ve evet, bu aslında biraz hayalimin peşini bırakmayıp azimli şekilde kovalamakla oldu.
Ama aynı zamanda eğitmensiniz. Evet.
E, işte böyle ilk, e, öğrenim yılımı, e, ön kaydımı şeyde yaptık. Öğretmen, ö-, ilkokul, anaokulu kayıt, evet.
Evet. Güzel. Öğretmenliği. Güzel.
E, ama okul açıldığı zaman kendimi hazır giyim bölümünde buldum ve, e, idari kadroyla bunu defalarca konuştuğum halde hazır giyim bölümünde devam etmek durumunda kaldım.
Evet.
E, evet, çok, evet, evet, evet.
Hayırlı oldu size herhalde böyle. Güzel, şanslı geldi.
E, mesleği ne zaman aslında tam olarak algıladım? E, okulu bitirip bir şey çalışma hayatına girip bir şeyler üretip ürettiğim ürünleri birilerinin üzerinde gördüğüm zaman wow oldum. Hani bunları ben mi yaptım dediğimde mesleği sevmeye ve anlamaya başladım.
Çok güzel.
Modelistlik bu şekilde hayatıma tam olarak girmiş oldu.
Başladı. Peki ne kadar zamandır bu işle uğraşıyorsunuz?
E, takribi yirmi iki yıldır bu mesleği aktif olarak gerçekleştiriyorum, yapıyorum.
Bayağı uzmanlaştınız.
Evet.
Eğitmenlik tarafınızdan da biraz bahseder misiniz?
E, eğitmenlik benim, e, işte çocukluğumdan beri hayalim olan bir meslek.
Hı hı.
Etrafımdaki bütün aslında, e, kadınlara, kız çocuklarına modelistliği ben tavsiye ediyorum. E, çünkü gerçekten, e, güzel bir meslek, getirisi de güzel olan bir meslek.
Evet, tabii. Bir de tekstil sektörü de çok önemli ülkemizde.
Evet.
En önemli lokomotif sektörlerden biri.
Evet.
Siz eğitmen olarak devam ediyorsunuz, modelistlik öğretiyorsunuz gençlere.
Evet, modelistliğe de devam ediyorum. Ayrıyeten eğitim, e, olarak da devam ediyorum. Hafta sonları, e, birebir öğrencilerim var. Öğrencilerime, e, destek veriyorum. Ayrıyeten de, e, telefonla yardım isteyenler oluyor. Onlara destek veriyorum.
Ne güzel. Online da olabiliyor.
Online destek veriyorum. Modelistlik yapıp eksikleri olan kişilere yardım ediyorum. Ve ayrıyeten aslında beni en çok bu eğitmen olma kısmında, e, heyecanlandıran aslında, e, mesleği olmayan, maddi durumu, e, düşük olan kadınların, evet, evet onları meslek sahibi etmeye çalışmak ve hani onları bir şeyler üretirken görmek beni mutlu ediyor.
Evet, tabii. Onlara da bir destek olmak ne kadar güzel. Tabii, şahane.
Evet.
Kadınlar e, iş hayatı ne kadar e, aktif olurlarsa o kadar iyi.
Evet.
Değil mi? Kesinlikle toplum bu şekilde ilerleyecek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki sizce başarı nedir?
Ee, başarı, yani biliyorsunuz ki sektör çok, tekstil sektörü, aslında bütün sektörler stresli ama tekstil sektörünün ayrıca bir e, stresi var. Başarı e, benim e, için bu stres çarkının içerisinde birbirimizi kırmadan, incitmeden, üzmeden üretken şekilde kalabilmek.
Tabii. Evet, çok güzel. O önemli çünkü insanın huzurlu olması, e, verimliliğini de arttırıyor, değil mi?
Çok önemli. Kesinlikle, kesinlikle.
O açıdan çok önemli gerçekten. Bugüne kadarki en büyük başarınız neydi acaba?
Bugüne kadarki en büyük başarım şu an bulunduğum noktada olmak.
Tabii ki. Ne kadar güzel, şahane.
Evet.
Peki kendinizi nasıl motive edersiniz? Daha çok böyle enerjinizi nasıl yükseltirsiniz?
Motive etme şeklim benim aslında e, biraz böyle şeyim, değişken bir ruh halim var.
Hı.
Motive etme şekillerim de değişiyor. Bazen yaptığım bir ürünü giydirip fit ederken, vah bunu ben mi yaptım? Ve bunu ilk modelistliğe başladığım zamandan beri yaşıyorum. Hiç değişmedi.
Evet.
yirmi iki yıldır bu işi yapıyorum.
Ne güzel.
Her seferinde vah bunu ben mi yaptım?
Ne güzel.
Bunu söylemek motive ediyor.
Ha.
Başka bir gün yüksek sesle müzik dinlemek beni motive ediyor.
Hı hı.
Ya da e, öğrencilerimden bir herhangi birinin yaptığı ürünü bana hediye etmesi, onu fit etmek, onu görmek, o da benim için bir motive şekli oluyor.
Ne güzel. Şahane. Peki, e, bu işte hedeflediğiniz konum nedir acaba?
E, bu işte e, hedeflediğim konum e, şu noktadan sonra iş yeri sahibi olmak e, ve evet bu da istediğim bir şey. E, çünkü hani üretmek, e, yönetmekten daha zevkli.
Evet. Evet.
E, ayrıyeten de bir hedefim de eğitim kurumu açmak. Bu meslekle, modelistlikle alakalı bir eğitim kurumu aç-, kurmak.
Çok güzel. Evet. Peki, e, oluşturduğunuz modeller daha çok klasik tarz mı ve kadınlara, e, yönelik mi, spor mu?
E, benim tarzım, yani çalışma tarzım ki yirmi iki yıllık süreçte birçok şey çalıştım.
Evet.
E, büyük markalara çalıştım. E, klasikle başladım. Klasik erkek t-, kıyafet, takım kıyafetle, ceketle, kabanlarla başladım.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Spora doğru yöneldim. Şu an kadın, erkek, çocuk, dış giyim, kot pantolonlar, tişörtler, sivitler, bunları çalışıyorum. Ama benim en çok sevdiğim yıkamalı ürünler, jeanler.
Hı hı.
Evet.
Spor olanlar çok güzel.
Spor, evet.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ee, kimse hayalinden vazgeçmesin.
Pes etmeden yola devam.
Yani evet, pes etmeden yola devam etsinler ve size beni buraya konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Çok memnun olduk. Bugünkü konuğumuz modelist ve eğitmen Sultan Özkan'dı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.